Ez ji gundê Mêrdînê Mitya dergeştiya me vira, sersanîkê pê de li vir im. Heta wek îro li vê derê me. Ama gund niha yani gundî xirabû yani gund kesekî goyanî got gund de bimênê nîna. Hemû çûna Ewropa ya şiliyê wa jî têne Qulo. Ez Qulo her roj tême vê derê sadece yani köyü yani gelmek yani ji min re her hed bim li gund. Hema miletê wan newrê miletê wa jê qerayê bazane çûne. Zaten hûn gund dibînin bê gundî çi halî de ye. Yani vê derê got bêjim çi belkî deh însan hene nînin. Çi qaroja dibe yani gund ya şilê wa dimirin ya gencê wa jî nayên. İşte hûn çavê xwe dibînin gund yani îro li nava vî gundî bigere 400 500 mal heye ama deh însan nînin nav de. Ya wî zamanî ew derên ki em rehesiz bûn, gund min dê me şewitandin, em koçber bûn, em ji wê hatin. Hê jî gundê me xerab bûye. Çine gundê xwe em nikar hene gundê xwe jî. Em nikarin yani. Yani em nikar îro em ê çi gundê xwe ava kin şûbû yani xerabe ye. Elektrîk nîne, av nîne. Ya gund xerabe bûye yani. Îro got bê me herin jî em nikarin herin yani.
Badara Cala ve bağlı Qalakê Qonyê ez qawecî me, ez belki de 15 sal iş dikim. 15 sal ber ve gündü kalabalık bu gund git gide boştu. Genç için Avrupa işte bu kapı boştu, ne mal boştu ne. Gund kas ne. Genç nesil ne, genç naun pir jinaun. Genç git her Avrupa işte yani biraz zaten kal pirin gund hiç her ne qalake. Gund pere xeş sevi doğal gazet her ne qalake. Gundi tamamen boş. İşte avini edise marında aje şulu gundi boş. Fazla bir saat ten avcı saat ki rutinin işte böyle mekini brodkin der namalek. Sevi saat ki du saat ten.
Avînê rind e, ez zivistanê jî ev de 15 meryona misek ma vêşûn nemên demê vedikin zaten şu anda tiştine yani zarar. E kes dikunda tune. Na beni çi zaten yani ji bira şunda ek çunî nên. Ek çunî nên natin şunda babiç yani. Gutki boş genci yetişmişler ki dixwaze kere Avrupa. Yinki bu da heşte xetiş nekirne termi, da heşte tın tışkine termi. Bir jede mirne işte gundi boş kim mir kapı kapamıştı. Mala bere çekirne na kes çetketine. Na kes masraf tike xani çetketine düzanne songi bir gündü tune kes yedi xani çeneki. Yedin der boşuna xani günd pere satılıkın. Yedi çenakine bere pir çekirin. İşte sıçal söyle berbe inge pir çekirin. İnge günd xani pir çebun ama na e çeşnane e satılıkın kes bistine iştine. İki bistine xani günd yani ne pirtine işi. E bence her. Em jazgı doği atını, azgı Adıyamanê atını. Tabi jmara şehane Erzurum yani genel gixe %90 xej Adıyamanê atiye. Pişta 250 sal em hatini. Bere em hatta daha baba em lebirni. Ji daha baba şunda em jazgı doği atını. Em ta gunê krallığı ra em hatini. Seri 1800 1820 1830'e filan em hatini bir İç Anadolu. Em inge ben de lebirni. Berê rind bû, qelebalix bû, şên bû, bo malê giyo tiji merivûn, tiji kuruk bûn, mektebê tiji bûn, berê belediyelix bû, qelebalix bû. E git gittikçe işte ki çun Avrupa, nesil çun.
Celep, Konya, Kulu'ya bağlı 94'te bir beldeydi. 2014'te yasayla beraber Kulu'ya bağlı bir Kulu'nun mahallesi olarak kaldı. Problem vardı. 60'lı yıllarda işte insanımız yurt dışına çıkarken bir ev, bir araba hayaliyle gittiler. İşte bir 10 tane koyun alayım, hiç olmazsa evim geçimi olsun. Yani şu ciddi bir sorun, ciddi bir irdelenmesi gereken bir şey. Bilmedikleri bir toplum, bilmedikleri bir dil, bilmedikleri bir iklime hangi şartlarda gidildiği tartışılması, düşünülmesi, analiz edilmesi gereken bir durum. Yani neden bu derece bilmedikleri bir ortama, bilmedikleri bir topluma gitme gereği duymuşlar? Temelinde ekonomi var. Ekonomik ciddi bir problemdi.
Gidilmesi gerekiyordu ve gidildi. 94'te belde olduğuna göre nüfusu 10 binin üstünde olması gerekiyor. Şu an resmi olarak celep nüfusuna kayıtlı 10 bin üzerinde bir nüfustan bahsedebiliriz. Genç yok. Genç kalmadı. Genel yurt dışına gitti. Yaşlılar da kendisine bakamadığından dolayı temel ihtiyaçlarını karşılayabilmek için Kulu merkez ilçeye göçüldü. Şu an Kulu'da belki Celep'te bir elin parmağını saymayacak kadar insan var. Hastalandığında, bir yardıma ihtiyacı olduğunda kapısını çalacağınız kimse de şu an yok. Yani şöyle söyleyeyim, yaklaşık 1000'in üzerinde bir evden bahsedebiliriz. Yani şöyle, hani bu nereden yorumlayabiliyoruz? İşte şu anki Celep'in elektrik aboneliğinden, su aboneliğinden böyle bir sonuç çıkarabiliriz. Her evde ortalama bir 4-5 ev olduğunu, 4-5 kişi olduğunu düşünürsek 5000-6000 kişinin şu an Celep'te yaşayan oranı 100-150 kişi anca var.
Doğdum, burada büyüdüm, buradayım zaten. Köyde de kimse kalmadı. Geçini kolay, geçini Avrupa. Bizim köy bir yayla oldu. Çocuğum yurt dışında. İşte izine geldiklerinde torunları görüyoruz. Gelmeyince görmüyoruz. Öyle tabii. Çocukların çok konuşmuyor, kaçıyor bizden. Telefonu açtıklarında konuşmak istiyoruz, onlar kaçıyorlar.